Merhaba arkadaşlar. Yine video ile beraberiz. Sizi güzel bir manzarayla karşılamak istedim. Yine köye çalışmak için geldik. Tsunami'nin vermiş olduğu hasarı bayağı bir tamir ettik bugün. Biraz sonra sizlere göstereceğim. Evet, şurada bir göçük oluşmuş. Bu yeni gerçekleşmiş. Buradaki kaya yapısı biraz böyle yumuşak bir kaya yapısı olduğu için zaman zaman böyle göçmeler oluyor. Daha önce şurası göçmüştü. Bu da yeni göçmüş. Genellikle bu tür göçüklerin sebebi şurada yukarıda görüyorsunuz ağaçların, yani o bodur bitkilerin pançaları, kökleri bu yumuşak kayaların arasına girerek ne yapıyor? Şişiyor. Yani e, kök pança genişledikçe kayaları çatlatmaya başlıyor. Çatlattıktan sonra da e, bu tür göçükler meydana geliyor. Bunu en çok göçüğe sebep olan ağaç türü ise çam ağaçları. Çamlar genellikle böyle kaya uçlarında, hiç olmayacak yerlerde yetişir. Daha sonra pançaları, kökleri büyüdükçe, geliştikçe kayaları çatlatarak onlara göçüğe sebep olur. Özellikle şu karşı taraftaki kayalıkta çamlar var. Bilmiyorum gözüküyor mu ama uç tarafta şöyle size göstermeye çalışayım. Görüyorsunuz çam ağaçlarını. O çam ağaçları yakın zamanda ne yapacak? Pa- pançaları, kökleri büyüdükçe kayayı çatlatarak aslında bir nevi kendi sonunu hazırlıyor. Bilmeden de olsa. Evet, bugün sahil çok güzel. Havada rüzgar yok bugün. Harika bir hava var bugün. Evet. Şöyle yavaş yavaş hem etrafı göstererek hem de bugün yaptığım çalışmayı da size göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi sahil tamamen bakir, kimse yok. Sanki bir adada gibiyiz. Hafta sonu olmasına rağmen kimsecikler yok.
Bu sahil genellikle bu şekilde kayalık. Çok fazla kum yok. Ara ara kumlar var ama genellikle çakıl, taş bir sahili var. Bunun da sebebi bu vadiden, dere yatağından gelen kaya parçaları denize, denizden de kıyıya geliyor. Yani bu normalde denizde bulunan bir taş değil, bu e, nehir taşları. Onların parçalanarak, ufalanarak aldıkları bu şekillerle kıyıya vuruyor. Denizin mesela, denizde ben e, dalış, serbest dalış falan da yapıyorum. Böyle on on beş metre ileri gittiğin zaman dibi tamamen kum. Hani çakıl bitiyor, kum. Evet. Bugünkü yaptığım çalışmayı size göstermek istiyorum. Biraz üstünkörü bir çalışma oldu ama en azından sınırlarımız belli olmaya başladı. Bu dal çalı parçalarını da inşallah bir ara bir araya toplayıp onları yakmayı düşünüyorum. Evet. Sınır kazıklarımı bugün diktim. Telleri çektim. Bayağı bir iş yaptık bugün. Yaklaşık bir otuz metrelik bir çalışma oldu. Dikenli telleri de çektim. Bugün bayağı çalıştık, yorulduk. Artık akşam oluyor, güneş batmak üzere. Gerçi daha var ama. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Sizi biraz şöyle sessizce tabiatın sesiyle baş başa bırakmak istiyorum. Teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.